Ölüm anının nasıl olacağının detayını bilmiyoruz. Ama orada bir insanların yaşadığı bir an var. Ama bizim için o gayb. Kur'an ona gayb diyor. Yani bizim duyu organları algılamadığımız bir olay var orada. Kişinin ölüm anında. Niye?
Bizi aşan bir şey.
Çünkü evet, ona ölüm meleğinin geldiğini söylüyor Kur'an can alınırken. Tabi biz o ölüm meleğini görmediğimiz için diyorum o bizim için gayb. Onun orada bir özel yaşantısı var. Orada o ne görüyor, diğerlerinin detaylarını bilmemiz mümkün değil.
Her ölümde Azrail geliyor mu? Biz görmüyoruz.
Her seferinde geliyor, biz onu görmüyoruz. Orada o kişinin yaşantısı var, onun detaylarını bilmiyoruz nasıl bir yaşantı olacak. Büyük, yani o Kur'an'dan aldığımız bir işaretlere göre, yani iyi olanların orada iyi hissedecekler ölüm anlarını, kötü olanlar kötü hissedecek.
Peki. İnşallah.
Fakat hayır, hayır, hiç o yüz ifadelerine bakın.
Yüz ifadesi bunu gösterir mi? Hani gözü açık gitti falan diye.
Hiç kimse ona benzer şeylerden bir manalar çıkartmaya çalışmasınlar.
Tamam.
Bir de Kur'an, insanlar öldükten sonra etrafta böyle dolaşan ruhlar var, ailenin ruhları. Onlar gelip bizi gözetliyorlar, ediyorlar. Şeklinde bir şey anlatmıyor.
Bir hafta mesela vefat eden kişinin ruhu dolaşırmış evinde, etrafında ve diye söyleniyor, öyle bir şey.
Hiç böyle bir şey yok. Bir de dikkat edin, bunlar iyi bir şey zannediyorlar. Yani kişi için kabus gibi bir şey olurdu. Bedeniniz yok, ruh gibi dolaşıyorsunuz, kimse sizi duymuyor, görmüyor. Yani böyle bir anlatım yok.
Evet ya.
Yani onu sanki yeniden canlandırmanın bir şeyi duyuyorlar.
Zor olurdu yani.
Kur'an zaten müjdeyi vermiş. Diyor ki ahirette Allah iyi kullar için cennetin olduğunu müjdesini vermiş. Şimdi böyle bir müjde varken böyle ilave Kur'an'da olmayan etrafta dolaşan ruhlar, araya giren çıkan, uydurmanın gereği yok.